yirmi sekiz yıllık tecrübeyle Yırtıcı Construction sadece yaşam alanı değil, aynı zamanda güven inşa ediyor. Ali Yırtıcı tarafından kurulan Yırtıcı Construction, katma değeri yüksek, müşteri odaklı proje üreten, güvenilir ve aynı zamanda büyümeye açık bir firmadır. Yırtıcı Construction'ın inşa ettiği birçok konut, iş merkezi ve dükkanın yanı sıra işbirliğine açık, girişimci tavrıyla doğaya zarar vermeyecek şekilde tüm kaynakları etkin kullanmaktadır. Kurumsallaşma yolunda hızla ilerleyen, müşteri memnuniyeti odağından asla sapmayan, Kıbrıs halkı başta olmak üzere Kıbrıs'ı tercih eden her kesime yönelik ve Kuzey Kıbrıs'ta marka olacak projelere imza atmaya devam ediyor. Yırtıcı Construction, tasarım ve kalitenin adresi.